Ve e, iki takım da sakatlıksız, e, çok büyük sakatlıksız buradan ayrıldı. Bizde sadece Arda'nın bir adale sakatlığı oldu. Maça bakarsak e, golü bulmakta tabii ki zorlandık. Rakibimiz iyi savunma yaptı. Girdiğimiz pozisyonları atamadık. Bir tane penaltı e, kaçtı. Oyun içerisinde çok fazla gol kaçtı. Maçın sonuna kadar iki takım da e, tabii ki Fethiyespor'un yaptığı savunma ve e, maçın son bölümünde bunu aşmayı başardık. Attığımız iki golle öne geçtik. Son dakikada yediğimiz golle iki birlik bir e, galibiyet elde ettik. Dediğim gibi e, bir yandan bu maçta oyuncularımızı e, maçı kazanması için bir çaba sarf ettik. Bir yandan da tabii ki dört gün sonra yine çok önemli bir lig maçına çıkacağız. Daha sonra Şampiyonlar Ligi maçı var. Bir yandan da oyuncularımı korumaya çalıştım. E, devre arası değişiklikler, ikinci yarı yaptığımız değişikliklerle çok fazla maç oynayan oyuncularımı da e, bir yandan korumaya çalıştım. Burada da skoru fazla e, düşünmeden bu oyuncu değişikliklerini yapmak zorunda kaldım. Orada bir planlama yapmıştık aslında. Birer maç Günay ve Uğurcan'ı e, Süper Kupa'da oynatacaktık. Uğurcan e, Trabzonspor maçında oynamak istedi. E, tabii ki bir sonraki maç oynatsak yine isteyecekti. Yani e, oyuncularımız hep oynamayı istiyor. Biz de e, bizim için çok önemliler, değerliler. Bütün oyuncularımıza bu süreleri veriyoruz. E, ama e, Tra- e, Fenerbahçe finalinde e, Günay'la başladık ve e, burada da tabii ki yani geçen sene de onu daha önce de söyledim. Yani Türkiye Kupası'nı kazanırken yarı finaldeki Fenerbahçe maçında e, Günay oynamıştı. Finaldeki Trabzonspor maçında yine Günay oynamıştı. E, o yüzden e, biz bu maçları paylaştırmak istedik iki oyuncumuza. E, yani bunun dışında bir şey yok. Yani konuşulanlara, yazılanlara, anlatılanlara çok fazla bu anlamda önem vermemek gerekiyor.